Merhaba herkese, merhaba. Yine Maltepe sahillerinden herkese selamlar. Çok güzel, yani tavsiye ediyorum. Yeniden çağrı yapıyorum herkese. Müsait olan herkese çıksın, güzel bir yürüyüşünü yapsın. Lodos esiyor, evet doğru ama çok şiddetli değil. Dalgalı bir denizde etrafında o güzel manzarayla birlikte güzel bir yürüyüşünü yapsın. Bir özel bir tavsiyem var. Eğer ben böyle bir saat, 1,5 saat yürüyemem diyorsanız, o kadar vaktim yok diyorsanız o zaman çok basit. 50 adım çabuk, 50 adım yavaş, fartlek şeklinde, yani çabuk yavaş şeklinde yürüyüşünüzü 30 dakikada, yani bilmediğiniz 40 dakikada tamamlayabilirsiniz. Kapasitenize, yaşınıza ve yani durumunuza göre. Yani fartlek şekilde biliyorsunuz daha çok enerji harcanıyor. Ama biz konumuza geçelim. Bu sadece bir girişti biliyorsunuz her zaman. Bugünkü konu sportif formla ilgili iki örnek vereceğim size. Ve o sportif formun nasıl ilerlemesi, nasıl yani 6-8 hafta değil de daha fazla kalınması mümkün, onu anlatacağım çok kısa. Şimdi iki kahramanımız Freddy, yani Ferdi Kadıoğlu ve Kerem Aktürkoğlu, bizim milli futbolcularımız. Yani bu iki futbolcu, şöyle anlatayım size. Sadece sportif form açısından değerlendirme yapıyorum. Yani kim nasıl oynamış şu benim konum değil. Şimdi ikisi de Temmuz ayının 27'sinde Avrupa kupalarıyla sezona başlıyorlar. Çok erken. Yani ön eleme, ön bilmem ne, yani biliyorsunuz olayları. Şimdi ikisi de yaklaşık işte onar maç Şampiyonlar Ligi'nde veya işte Avrupa Liglerinde oynamış. Burada Ferdi'nin bir eksik maçı var. Ludogorets'e karşı oynamadı. Bir de Ferdi'nin Aktürkoğlu'na nazaren bir eksiği daha var. Aktürkoğlu 17, yanılmıyorsam 17 Eylül'de 4-2'lik Japonya maçını oynuyor. Ferdi ön baldır, ön adele sakatlığından dolayı o haftada kayıp olduğu için Ankaragücü maçında da oynamıyor. Yani lig maçında. Ferdi Kadıoğlu orada bir mola veriyor. Yani farkları bu. Ama manzara, şu andaki manzarayı gördüğünüzde hepiniz görüyorsunuz. Aktürkoğlu formdan düşmüş. Görüyorsunuz zaten milli maçta son dakikalarda girdi. Ona bir jest yaptı milli takım antrenörü.
Ama formdan düştüğünü görüyoruz yani. Ama Ferdi'ye bakıyoruz. Ferdi hala formda ve çok da güzel oynuyor. Şimdi formda ve formsuz futbolcular arasındaki farkı daha önce videolarımla girmelerinizi merak ettiğiniz takdirde girmenizi ve oradan bakmanızı rica ediyorum. Yani şimdi uzatmayayım çünkü video çok uzun olacak. Yani işte <clears throat> pas isabet oranı nasıl düşüyor futbolcunun ve takımın, yani takım olarak düşerse şut isabet oranı nasıl düşüyor iki vaziyet arasında. Yani bunları bir bakın. Yani zaten rakip sahasında isabetli pas oranınız düşünce çok kontratak yersiniz vesaire vesaire. Oralara da girmek istemiyorum. Şimdi manzara şu ama Ferdi Kadıoğlu Aktürkoğlu'ndan çok daha formda, şu anda formda. Yani o gözüktü. Ve tahmin ediyorum en azından daha bir hafta, benim tahminim bir hafta daha sürecektir formu. Yani bilemiyorum artık Suudi Arabistan'daki Süper Kupa finali ne yetişir mi, onu dersimi çalışmadım, şey etmedim. Ben prensip olarak size olayları fırlatıyorum. Şimdi bir form 6-8 haftadan nasıl daha fazla sürdürülebilir ona bir bakalım. Bir kere neye bağlıydı? Sıralıyoruz. Antrenman eğitim kalitesi sürecine. Kalitesi. Şimdi her iki antrenör, birisi Italiano, yani Inter'den öğrenmiş ağırlıklı. İkincisi Deutsche, yani Joachim Löw'ün öğrencisi sayılır. Şimdi ikisi de çok kaliteli bir antrenman eğitim süreci geçirdiklerinden eminim. Burada ama fark şuradan kaynaklanıyor. Bir neye bağlı onu bir anlatayım. Niye bağlı? İkincisi sporcuların ferdi olarak kendine daha iyi bakması. Yani şimdi sporcu var, geç yatar, iyi beslenmez şeyde, yani bunları da çekiyoruz. Çünkü ikisi de çok profesyonel bir futbolcu. Çok profesyonel. Şimdi burada üçüncü ve dördüncü maddelere giriyoruz. Aradaki şarj olayı, yani bataryaları, yani cep telefonları örneği hep veriyorum. Şarj olayı. Şimdi Aktürkoğlu non-stop oynadığı için şarj olayını değerlendiremedi diye düşünüyorum. Ama Ferdi, demin ne dedim? Bir arası vardı. Bir arası ön adele filan filan. Orada ön adele dışında bütün yapabilecekleri aktiviteleri yapmıştır. Bireysel performans koçu çok iyi durumdadır. Çok iyi bir profesyoneldir ve Ferdi'yi görüyorsunuz yani şu anda uçuyor. Yani hiçbir durmadı yani.
Orada şarja soktu, niteliklerini yüksek tuttu. Fiziksel niteliklerini yüksek tutarsan formdan düşmesin, uzun zaman düşmesin. Bunun dışında kart cezalısı olursan gene şarja sokuyorsun. Gene şey diyorsun, gene milli aralar, bu çok önemli. Şimdi bilemiyorum, Ferdi belki bir önceki milli maçlarında hiçbirinde giremedi yani. O şeyi de olabilir. Orada şarja soktu. Belki Hollanda milli takımına da girmedi ama bir fırsat olarak size söylüyorum bunu. Yani şarja sokmak çok önemli. Orada sürdürebilirsin. Dördüncü madde ise çok daha, yani bütün hepsinden çok daha önemli. Beyin hücrelerini, ölen beyin hücrelerinin yerine yeni beyin hücreleri üretme kabiliyeti. Çünkü her şey beyinden başlar. Beynin hücrelerini yenileyebilirsen, yerine koyabiliyorsan o zaman protein sentezine ve kas kütlesinin azalmasına meydan vermeyeceksin ve gücün, dayanıklılığın, her şey daha iyi seviyede kalabilir ve hatta gelişebilir. Yani benden bugün bu kadar. Bundan sonra her şey size aittir. İyi haftalar herkese. Allah'a ısmarladık.